Replik Türkiye'nin gündemini değiştirdi. Sosyal medyada büyük yankı uyandıran dizinin ardından gassallık kurslarına yoğun talep oluştu. Vatandaşlar gassalım efendim, sigortası falan var diyebilmek adına kayıtları doldurdu. Peki gassal olmak için neler yapılmalı?
Kursiyerlerimize cenazenin idari, hukuki ve dini boyutu hakkında bilgi vermekteyiz. Ve bunları aynı şekilde hayatlarına uygulayarak kişinin yanında herhangi birisi vefat ettiğinde nasıl ve ne şekilde davranması gerektiğini kişilere anlatarak bunu daha ölümü korku duyulan bir şey değil, daha stabil, hayatın içinden olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Ve bunu psikolojik ve dini boyutuyla en alt seviyeye indirmeye çalışıyoruz. Burada cenazenin ölüm öncesi anından başlıyoruz. Ölüm anını ve ölümden sonra yıkanıp, kefenlenip, cenaze namazını kıldırıp, defnedilip, defnedildikten sonra da cenazenin yanında durulup, en son görevimizi yapana kadar, ifa edene kadar bunları anlatıp dersimizi sonlandırmış oluyoruz. yirmi bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinde kursumuz başlamıştır. Ve kursumuza bu dönem çok yoğun ilgi almıştır. Kursumuz yirmi beş kişilik kapasiteden oluşmaktadır. Kişi sayısından oluşmaktadır. Haftada dört saat olmak üzere totalde otuz iki saat e, ders vermekteyiz. Kişinin E-Devlet üzerinden cenaze hizmetleri kursu aldığına dair bir belgesi oluşmaktadır.
Kursumuz bir ay gibi bir süre sürüyor. Burada sadece cenaze hizmetleri deyince sadece gassallık olarak yıkama ve kefenleme işlemleri gördüğümüz sanılıyor ama genel işlemleri görüyoruz. Cenaze kişi ölüm anında ne yapılmalı, ölümden sonra ne yapılmalı, kefenleme, yıkama, ayrıyeten e, kabre götürme, kabre koyma, bu işlemlerin hepsini burada detaylı bir şekilde görüyoruz. Bütün halkımızın da bunları aslında bilmesi gerekiyor. Kimin başına geleceği hiçbir zaman belli değil. Yakınımızdan da olabilir, uzaktan da olabilir. Bu işlemleri bizlerin bilmesi gerekiyor. Herkesin de öğrenmesini tavsiye ediyorum. Gassal dizisinden sonra daha çok istek attı. Aslında diziye binaen değil de normalde insanların bunları dediğim gibi bilmesi gerekiyor. Herkese, her Müslümanın bir vazifesi bunları yapmak. Cenazeyi kefenlemek, yıkamak, defnetmek, cenaze namazı olsun, bütün işlemleri yapmak zaten bir Müslümanın vazifesi. Bunları da bilmek gerekiyor. Ben nasıl karar verdim? Ben zaten ilahiyatı bitirdim. Ayrıyeten bunun eğitimini aldım. İnsanlara faydalı olmak açısından halk eğitim üzerinden başvurumu yaptım ve başvurum kabul edildi. Ona binaen kurslar açtık böyle.
Öncelikle hiç Gassal dizisini izlemedim. Herkes izleyip gelmiş ama ben izlemedim. Merakım vardı. Kocasinan Belediye'mize böyle bir kurs açmış. Başvurdum, kabul ettiler. Güzel bir şekilde ilerliyoruz.
Yıkanır, nelere dikkat edilir? Onları detaylı şekilde hocamız bize öğretiyor. Biz de elimizden geldiğince nasıl yardımcı olabiliriz şeyleri dini hükümleriyle birlikte öğreniyoruz inşallah. Gassal dizisini izlemiştim. Oradan biraz etkilendim. Ee, daha sonra da dediler ki Gassallık kursu başladı. Biz de kaydımızı yaptık. Buraya gelip başladık. Herhangi bir korkumuz yoktu. Zaten her e, nefis ölümü tadacaktır. İlla ki oraya musalla taşına e, kendimiz de yatacağımız için bunu tam detaylı e, öğrenmemiz gerekiyor.
Haberlerde gördüm. Sonra da e, eşime, dostuma, yani akrabalara hep sordum, soruşturdum. Destek verir misiniz? Onların hepsi de yani tabii neden olmasın dediler.
Ben de de zaten biraz heves olunca ben de hemen katılayım dedim. Kursları takip ettim ne zamanmış falan diye. Oradan da tam son gününe denk gelmişim. Kaydımı da yaptırdım. Başladım hemen. Korku olacağını da zannetmiyordum yani başlarken de. Hafif yani biraz arkadan korkutanlar falan oldu ama yani yani zannetmiyorum olmayacak.